CP 1921 yılında Tayland'da bir tarım ve teknoloji şirketi olarak kurulmuştur. Bu sene şirketimizin 100. yılını bitirmiş bulunmaktayız. CP Türkiye'ye 1987 yılında İnegöl Yem Fabrikası'nı kurarak başladı. Daha sonra yatırımları Türkiye'de devam etti. 6 tane yem fabrikası kurdu CP Türkiye'de. Bunun yanında damızlık işletmesi, yumurta işletmesi, broiler tesisleri, kesimhanesi ve ileri işlenmiş ürünleri olmak üzere CP Türkiye'den kazandığını yine Türkiye'ye yatırım yaparak 3 fayda esasına dayalı olarak Türkiye'mizde yatırımlarına devam etmiştir. Türkiye CP 4 bölge olarak Türkiye'de çalışmaktadır. 6 fabrika üzerinden. Geçtiğimiz yıl içerisinde 1 milyon ton satış hedefimize ulaştık. İnşallah gelecek senelerde bu yeni hedeflerimizi daha da artırma yolunda hedeflerimize ve çalışmalarımıza devam edeceğiz. CP Yem'in en büyük farkını söylemek isterim ben her zaman için üreticilerimize. CP, Türkiye yem sektöründe yıllardır standart bir üretim yaparak üreticilerinin güvenini kazanmış bir firmadır ve yem sektöründe önder olmuştur. Yem sektöründe öncü olmuş bir şirkettir. CP Yem, üreticilerimiz yemimizi aldıktan ilk haftadan itibaren yem farkını, yem değerlerini fark ederler. Üretimdeki kalitesini fark ederler. Üreticilerimiz buradan CP Yem'den 1 kilo da alsalar, 1 çuval da alsalar, 1000 çuval da alsalar, bugün de alsalar, 10 yıl sonra da alsalar aynı standart kaliteyi CP üreticilerine sunmaktan gurur duyar.
Ankara'daki fabrikamızda da günlük 1000 ton üretim, 1000 ton sevkiyat kapasitesine sahibiz. Ayda 26.000 ton yem sevkiyatı gerçekleştirmekteyiz. Bölgemizdeki fabrikada 3 vardiya olarak çalışmaktayız. Yem üretiminde firmamızın sektöre çok büyük katkıları oldu. Sektörden ayrılan, sektöre getirdiği yenilikler olarak üretimde tamamen otomasyon sistemleri kullanılarak ham maddenin dozajlanmasından yemin son üretim hali depoya ineceği ana kadar sistem otomatik olarak çalışmakta. Tüm yapılan işlemler sistemde kayıt altında olmakta. Ürettiğimiz yemler ham maddenin başlangıç aşamasından kalite kontrol departmanımızın kontrolüyle alınan numunelerin analiziyle başlayıp ardından yem üretimimizin tüm süreçlerinde numunelerimiz otomatik olarak laboratuvara iletilip laboratuvarda gerçekleştirilen fiziksel, kimyasal ve enstrümantel analizler sonucunda uygunsa müşterimize sevk edilmekte. CPM'in hayvancılık sektöründeki gücü, kalitesi, sürdürülebilirliği ve müşterisini sürekli sahada teknik ekipleriyle desteklemesinde oluşmakta.
Biz de üretim departmanı olarak hayvancılık sektöründe bu standardı sağlamak için hizmet etmekteyiz. Bana göre üretimimizin tamamen tüm aşamalarında standartlardan oluşması, yani ham maddenin kabulünün standartları, analizlerimizin, yem üretim proseslerimizin tamamının hem mühendislik ekipleri tarafından hem de laboratuvar kalite kontrol ekipleri tarafından kontrol edilerek sürekli standartlara uygun bir üretim yapmamız diğer firmalardan ayrıştırıyor bizi. Biz biraz önce genel müdürümüzün bahsettiği gibi yem üretiminde her gün, ay boyunca, yıl boyunca aynı standartlarda üretim yapmaktayız. Ve sahada hizmet verdiğimiz tüm müşterilerimiz CPYEM'i kullandıktan sonra verim olarak süt, et üretimi veya kanatlı sektöründe direkt farkındalığın sonucunu elde etmekte ve karlı bir üretim elde etmekte. CP YEM amacı sadece kendi karını oluşturma değil, sahada hizmet ettiği tüm müşterilerinin karını sağlama, bu sürdürülebilirliğinin oluşmasını sağlamak. Bizi ayrıştıran nokta da bu.